Amerika Birleşik Devletleri ki bu Amerika Birleşik Devletleri uzun yıllardır Türkiye üzerinde emperyal planlar kurak. 12 Eylül'ü gerçekleştiren, 15 Temmuz darbe girişimini gerçekleştiren, PKK denen terör örgütünü kuran ve hala yardım etmeye devam eden, FETÖ terör örgütünü kuran, şimdi, şimdi sığınmacı istilası suretiyle Türkiye'yi karıştırmaya çalışan Amerika bu tehditlerinden, bu tavırlarından vazgeçmediği sürece benim kapımdan bir tek Amerikalı yetkili giremez. Ben dönmez önmezavi yolumda dönen dönsün. İsteyen Amerikalılarla kol kola girsin, isteyen İngilizlerle kol kola girsin. Bu beni ilgilendirmiyor. Ben anti emperyalistim. Benim ülkeme, Türk milletine zarar veren bir ülke benim stratejik ortağım ve dostum olamaz. Bizim parti yetkililerine de söylüyorum. Amerika her zaman Türk milletinin Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan bu yana düşmanı olmuştur. Ayıdan dost, post, Amerika'dan dost olmaz arkadaşlar. Ben bu anlayıştayım. Bu anlayışımı da sonuna kadar devam ettireceğim. Ben görevde olduğum sürece, bugün bir görevdeyim, yarın başka bir görevde olurum. Gene benim e, Amerika ile işim olmaz. Emperyalistlerin uşaklığını yapmam.